Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün Vinnie Gognitti'yi aramaya, peşinden koşmaya, kovalamaya devam edeceğiz. En son şuradan atlamıştı. Yani düştü gibi gördüm ben sanki en son videoda ama tabii emin olamıyorum şu anda. Sanki atlayamadı da aşağı düştü gibi bir şey oldu. Polis sesi duyuyorum. Devam edelim. Hoppa, adamlar gelmiş. Hop. Baretta'yı çekelim de. İkili Baretta'yı. Oh, duvarlarda Volkür yazıyor. Oğlum siz bu Volkür'e tapıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaş? Böyle bir şey olabilir mi ya? Buradaki dayıyı vurmadık. Ha, bunlar şu kolay ölen abiler. Metroda da bunlardan vardı. Roscoe'da. Gidemiyorum. Sanki şuradan atlayamadı da düştü gibi olmuştu değil mi? Bakalım bir. O ne lan, aşağıda biri var. Hemen biz bir atlamamızı gerçekleştirelim. Yemedi. Nasıl geçeceğiz? Şöyle slow motion geçelim. Tamam, böyle geçebiliyoruz. Hoppa. Biri sıkıyor. Kim sıkıyor lan? Ha, kaçtalarmış. Mermiler de öyle alakasız yerlere gidiyor ki yani. Desert çekelim ya. Uzağa daha iyi vuruyor Desert. Aynen. Gognitti neredesin kardeş? Aha. Ölümün geldi. Hadi bakalım. İkinci kat ofisler. Bu kim? Ha, Gognitti lan bu. <laughs> Baka mı düştü? Ne oldu? Sıkalım. Abi.
It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard!
Okay, boss, you got it.
No problem.
Hey, all right.
Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Bir bug'lara düştük ama.
Bak senin burada koşman gerekiyordu bence.
It's Payne! He's coming down the stairs!
Şöyle yapalım. Tamam.
Shoot the bastard!
Okay, boss, you got it.
No problem.
Hadi bakmıyorum. Hadi hadi yapın. Bug'ınızı yaşayın doruklarına kadar.
Yo!
Tamam mı? Yaşadınız mı? Wow. Nereye geldik lan tekrar? İnanamıyorum şu anda. Ya bu nasıl bir bug kardeşim ya? Sinematik girmiyor. Sinematik girmesi gerekiyor. Girmiyor ama. Ama hareket edebiliyorum. O yüzden onlar konuşurken ben yukarı kaçmaya çalışacağım. Gognitti kardeş, seni öldüremiyorum şu anda. Bug'a düştün çünkü. Okey mi? Anlaştık mı? Sen kaçacaksın, ben seni yakalayacağım sonra. Böyle olmaması gerekiyor çünkü. Senaryo gereği senin kaçmış olman gerekiyor şu anda. Bunda mal gibi duruyorsun. Tamam, şimdi ben buradan kaçabiliyorum.
It's Payne!
Hala yürüyorum.
He's coming down the stairs! Shoot the bastard!
Okay, boss, you got it.
Hala yürüyorum ben bu arada.
No problem.
Ulan. Aynen. Hallettik. Bir kayıt alalım şurada. Bu nasıl bir saçmalık? Ne saçma sapan sahneydi bu böyle ya. Oğlum böyle bug olabilir mi ya? Ah, buradan geçemiyoruz. Hemen şu ağır kesicileri çakalım. Çat çat. Aynen. Buradan giremiyoruz. Devam edeceğiz. Gognitti. Kaçtın mı kanka? Kaçmadıysan gelmeyeceğim bak ha. Kaçtın galiba. Giriyorum. Ova. Burada bir desert çekilir. Uf. Fena. Tamam. Desert'ı çektik. Hallettik. Buradan geçmiyor. Lan. Ya Max için bu kadar dramatikleşme ya. Gerek yok yani böyle şey. Bu adamlar mı tek tek geliyorlar ya? Desert var şurada. Oraya inemiyoruz ama. Sopayla mı vuracağız? Ne yapacağız? Yok öyle bir dünya. Şöyle bir girelim bakalım içeri. Abiler.
Evet, Ingram'ları çekelim hemen. Aha, orada. Bak bu sefer de aktif olmazsan. Heh. Oğlum o karnındaki yarayla, tamam mı? Çok fazla kaçtın bak. O kadar kaçmaman lazım. Bir dakika lan. Ben nereden geldim ya? Şuradan geldim. Burada yol yok zaten. Tamam, şöyle gideceğiz. Ulan Ingram'ları boşa harcattınız bana ya. Oo kardeş, ne var burada? Pompalı mermisi, tamam. Alırım. Açılmıyor orası. Aşağı inmek lazım mı acaba? Bir aşağı inelim bakalım. Polis öldürüp içine koymuş adamlar. <laughs> Burası cesetleri sakladığınız inşaat diye bir film vardı, o geldi aklıma. Adamları öldürüp cesetleri buraya mı saklıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Lan ne oluyor? Oğlum yürüsene. Bak, o beni vurdu, ben onu vurdum. Aa, ne sıkışıp öldük lan. Oğlum bu nasıl bug'lar bunlar böyle ya. Vallahi billahi. Bu bölümlerin bug şeyi olacağı varmış. İşte Ingram harcamasaydık iyiydi ama harcadık artık. Ah, buradan çıkılmıyor lan. Bunu mu çağıracağız? Götür bizi. Götür bizi asansör. Oo. Düştük mü baga? Düşmedik. Tamam, temizledik. Hemen bir daha kaydedelim. Şu oyunda korktuğum şeylerden biri böyle tam ölürken kayıt alıp şu kata gelemiyorduk. Ingram mermisi aldık. O Ingram fullendi yine. Oyunda acaba Ingram mermisi problemi çekmeyeceğimiz yerlere doğru geliyor muyuz yavaştan? Siz saklanmışsınız abiler.
El bombası manyağı yaptılar bizi. El bombası, ha o abi atıyormuş. Tamam. Tabii el bombası atan abi varmış. Kardeşim çok bol buldun herhalde el bombasını. Nerede, burada bir dayı daha vardı sanki, yok mu? Yok, gitmiş. Bak bak bak. Herkesin elinde de Ingram arkadaş. Aha. Sonunda bulduk ağır kesicilerimizi. Herkeste de Ingram olmasın ya. Ya da olsun. Bize de kalıyor böylelikle.
Freaking rich. Freaking, freaking rich.
Adamlar zengin olduk zengin olduk deyip duruyorlar. Nereden girelim? Buradan girebiliyoruz mu? Şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Direkt el bombası atmak istiyorum ama biz kapıdan girelim. Kapıdan giremiyoruz. Yani buradan ineceğiz. Kesin bir şey olacak bak burada. Zengin olduk zengin olduk diye. Oğlum burada da mı ticaret dönüyor? Siz ya arkadaşlar. Bu kadar da olmaz ki ya. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Parayı da alamıyoruz. Parayı tabii ki alamıyoruz. Çünkü Max'in parayla pulla işi yok. Açmış adam o noktayı. Ha, burası zaten bu yüzden giremiyormuşuz. Şimdi buradan gireceğiz. Volkir. Oradan gidemiyorduk. Buradan inersek ölüyor muyuz acaba? Çok merak ediyorum. Sırf onun için deneyeceğim. <laughs> Evet, ölüyoruz. Oraya dead trigger koymuşlar. Çok yüksek olmamasına rağmen. Orada bir ceset görüyorum. Yaşanmaması gereken şeyler yaşanmış burada.
Ben vurmadım değil mi bu adamı? Yok, ben vurmadım. Televizyona bakalım.
Max Payne has nowhere left to go. We are very close to capturing him. You'll get a full statement then. Right now, I've got better things to do, ma'am.
That was Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD with no further comment at this time.
Apart from his suspicious food habits, I figured Bravura to be one of the good guys. Fate had just dropped us on different sides in this. But when it came to capturing me, he was way out of his league. I had already ditched the cops a couple of rooftops back. For now.
Evet, televizyonda Jim Bravura'yı görüyoruz. Adam Max Payne'in girecek bir yeri kalmadı. Yakalamaya çok yaklaştık. Yakaladıktan sonra size tam bir açıklama yapacağım diyor Jim Bravura. Şu anda yapacak daha iyi işlerim var diyor. Bu kadın da bu Jim Bravura'daydı. Daha fazla şeyini alacağız, yorumunu alacağız konuyla ilgili diyor. Sonra Max kendi kendine diyor ki enteresan yeme alışkanlıkları dışında Bravura'nın iyi adamlardan biri olduğunu düşünüyorum. Kader bizi bu işte farklı taraflara koydu. Ama iş beni yakalamaya geldiği zaman çok boyunu aşan işlere uğraşıyor. Çünkü ben zaten çoktan polisleri birkaç çatı öncesinde atlattım. Şu an için diyor. Yani polislerden kurtulmuşuz şu an için. Jim Bravura'yı seviyoruz. Yani Max seviyor şu anda. Ben de demiştim zaten iyi bir abi bu herhalde falan diye. Max de tanıyor olmalı ama. Biz devam edelim.
He's coming! I can hear him. Ready?
Ne oluyor lan?
Gun pointed at the door. Okay, this is it. Any moment now, Payne's gonna bust through that door with murder in his eyes. It's either him or us. I, for one, am gonna pump the SOB so full of lead, they'll need a forklift to carry the coffin to the grave.
Bitti mi? Dise giriyorum.
Gun him down.
Lan! Ya oğlum şunu şöyle yapmayın ya.
Now, it's either
Ya en azından bize bir şans verseydin. Yani bilerek gitmen gerekiyor arkadaş.
him or us.
Ya ondan kaçmanız için bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yani bu nasıl vuracağım ben seni bu mesafeden ya?
Senin yerin nerede? Şuradan girebiliyor muyuz? Şöyle bir şey yapsak ne oluyor? Oha. Tamam, onun kırılmayacağı varmış. Lan. Bir el bombası daha yiyeceğiz herhalde. Öyle görünüyor. Aynen. Ya böyle saçma bir dizayn olabilir mi ya? Çok şey yapmak istemiyorum şimdi Max Payne diye ama gerçekten yani. Hadi girelim bakalım. Gognitti.
Open, God damn it!
Ne kaçtın be birader.
Payne! I'll kill you, you lousy freaking cop!
Aha. Bitti mi senin mevzu şimdi? Kaldık mı baş başa? Wow, kalmamışız. Of, cana bak. Max abi toparlamaya başladı. Şunu bir aradan çıkaralım. Ah be. Öldürecekmiş bizi ya. Şu. Hadi ya sen de gel. Biliyorum sen de gelmek istiyorsun. Şunu vuralım. Bak birileri daha var orada. Bir uzili birisi daha var. Tamam, seni de alırız. Sıkıntı yok. İndirdik mi seni de? Oo.
Ah be. Dokunduramadık ona da. Canım biraz şey ama şöyle bir tek bu kaldı. <laughs> Nereye gideceksin lan şimdi? Bana bunu söyle, nereye gideceksin? Şöyle bir sallayalım şu bombayı bakalım. Ha, öyle olmuyormuş. Neyse. Ah be. <laughs> Hallettik mi Gognitti seni de?
Gognitti ran out of steam in a dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath us.
Kısaca öldü yani.
It was shakedown time.
Dökül bakalım.
Where's Lupino?
Screw you!
Bad start, Vinny.
Ah! Police brutality!
I rate pretty high on that.
You can't just hurt me in cold blood.
Just keep telling yourself that. Listen good, Candy Man. I'm not going to be anybody's fall guy. I want to know where your boss is hiding. There was no glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course.
I'll tell you, just don't hurt me no more. Lupino's at Ragnarok, the nightclub. Book me, take me, hold me to the freaking jail, just don't hurt me.
Your rights will be read at your funeral.
Öldürmedin mi lan? Yok artık be. O kadar adamı öldürdün onun için. Onu öldürmedim.
Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater. I knew what waited inside. V-head junkies ready to explode in random acts of senseless violence, and Lupino's goon squad, the worst stone-cold killers this side of hell. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of a nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there.
As subtle with its dark message as a cop killer bullet through the heart. Like father, like son. Just like Jack Lupino.
Evet, geldik buraya. Şimdi bir kaydedelim burada. Arkadaşlar. Ve şuraya bir bakalım tekrar. Nerelere geldik ya? Heh, şurası. Gognitti'yi vurduktan sonra kısaca öldü yani. Ölmek üzere diyor. Lupino nerede? Siktir git diyor. Kötü başladım Vinnie. Ah, polis şiddeti diye bağırıyor sonra o. Sanırım Max bir yerine basıyor. Yarasına mı basıyor? Bir yerine basıyor. O da bağırıyor polis şiddeti diye. Max de diyor ki aynen diyor, çok yüksek konumdaymış polis şiddeti konusunda. Beni öyle soğukkanlı bir şekilde incitemezsin diyor. Hı hı, aynen kendini öyle söylemeye devam et diyor da. Bana bak lan şeker adam. Kimsenin suçu üstüne attığı adam olmayacağım. Patronun nerede öğrenmek istiyorum diyor. Max. Bunda hiç kendi kendine diyor ki sonra Max. Bunun hiçbir yerinde gösteriş veya ün güzel bir şey yoktu. Ben iyi bir şey yapmıyorum diyor. Bunu ben istemedim. Bana bu şekilde geldi. Her şey bu şekilde oldu diyor. İyi ve adaletli olmak sadece eski altın toz içinde kalan bir şeydi benim için diyor. Artık ben kahraman polis değildim. Sadece ben vardım. Kötü adam ve silahım vardı diyor. Pek seçeneğim kalmamıştı diyor. Tetiği çekiyor. Silah boş anladığım kadarıyla. Adam da diyor ki tamam söyleyeceğim söyleyeceğim diyor. İncitme beni. Lupino Ragnarok barında. Gece kulübünde diyor. Tutukla beni, paketle götür, sadece öldürme diyor. O da diyor ki hakların sana cenazende okunacaktır diyor. Tutuklamıyor, hiçbir şey yapmıyor. Burada bırakıyor sanırım. Ölüme terk ediyor anladığım kadarıyla. Tutuklanmıyor da Gognitti. Ve diğer bölüme geçiyoruz. Ragnarok. Ragnarok. Lupino'nun özel gece kulübüymüş. A Den of Drugs. Into an old theater. Old Theater dediği eski bir tiyatro demek istemiş. Tiyatro başkanlığı var mı bilmiyorum. Eski bir tiyatroya inşa edilmiş uyuşturucu yuvası. İçeride neyin beklediğini biliyordum. V keşler böyle anlamsız şiddet gösterileriyle beni içeride bekliyorlarmış. Lupino'nun çetesi işte cehennemin bu tarafında yaşıyormuş. Şimdi Gothic Team falan. Burada çok söylemeye değer bir şey yok.
Evet. Şimdilik bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Artık Jack Lupino'ya ufak ufak yaklaştık. Bir dahaki bölümde kendisini umarım bir dahaki bölümde olmasa da ondan sonraki birkaç bölümde bulacağımızı düşünüyorum. O yüzden hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.